Kiralık Sosyal Konut Projesi biliyorsunuz kira artışları, fahiş artışlar ve vatandaşın bu konuyu dile getirip şikayeti üzerine çalışmalar başlatılmıştı. Vatandaş dedi ki biz bu konudan çok şikayetçiyiz. Bunun sonu gelmiyor ve biz bununla başa çıkamıyoruz ve karşılayamıyoruz. Aynı zamanda yapılan ahlaksızlıklar da var. İşte fiyatlar şöyle arttırılıyor, ev sahibi bunu yapıyor, kiracı bunu ediyor. Her iki tarafında sorunları vardı. Ve bunun için de farklı çalışmalar yürütülüyor. Yine bir kira sistemi belirleme oranı ile ilgili de bir çalışma var ama öncelik bu. Bu önemli bir proje. Biz uzun zamandır sizinle konuşuyoruz.
Doğru. Yani zaten buradaki 500 bin konut Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi.
Evet.
Bir kere hani onu bir kenara koyalım. Bunun bir kısmı bana göre yani 150-200 bin konut belki bu 500 binin kiralığa ayrılacak bir proje. Bu cuma öğreneceğiz inşallah bütün detaylarını. Ama az çok gelen bilgilerle biliyoruz ki burada devlet sadece kiralamaya yönelik konut üretecek. Yani bir kısmını satacak. Evet, sosyal konut, yani satacak dediğimde çok uygun koşullarda biliyorsun işte belki 240 ay vade, yani 20 yılla çıkan vadelerle satılacak. Yani sen aslında kira öder gibi oturacaksın. 20 yılda işte sen ödeyeceksin, belki bıraktığın varislerin ödeyecek vesaire. O ev senin olacak artık. Ama bir kısım konut da sadece kiralamaya yönelik olarak üretilecek ve orada ev sahibin devlet olacak. Böylece işte sana bekar mısın, memur musun, polis misin, gazeteci misin diye soran bir adam olmayacak. Yani bu şimdi haberleri bazen izliyorum. Öyle şeyler koyuyorlarmış ki ev sahipleri şartlar evini kiraya vermek için. Hem fahiş fiyat hem de bir sürü şart. Dolayısıyla devlet diyecek ki kardeşim ben ihtiyacı olan vatandaşa sadece kiralık olarak oturacağı bir konut üreteceğim. Gelecekler belli bir süre burada oturacaklar ve o konutun kirası da çok makul olacak ve ev sahibi devlet olacak. Sen orada gidip oturacaksın. Dolayısıyla bu arz, yani yapılan bu konutlar diğerlerini de regüle edecek, diğerlerini de hizaya getirecek böyle.
Bu da böyle devam edecek galiba bu proje, değil mi?
Evet, yani bu dünyada uygulanan bir proje. Bir süredir de konuşuyorduk. Hani devlet hazine üretsin, özel sektörde bunu yapsın ve kiralık versin diye. Yani bu böyle işte derneklerin projeleri vardı ama devlet dedi ki hayır, ben özel sektöre de bırakmıyorum. TOKİ eliyle yapacağım, devlet eliyle yapacağım, garantili yapacağım.
En güzelini yap.
Ve bu işin ilk temeli de zannedersem Cuma günü İstanbul'da atılmış olacak.
Peki.